Erkan Beyciğim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, kıyafet konusunda tekrara düştüğünüzü görüyorum. Herhalde geçen hafta e, size iltifat ettiğim için böyle bir şey oldu. Ama yine her zamanki gibi şıksınız, yakışıklısınız. Maşallah tü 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 diyelim.
Estağfurullah efendim. Layık olmaya çalışıyorum.
Geçen hafta senaristi irdelemiştik. Senarist üzerinde durmuştuk. Bu hafta da senaryoya devam edelim istiyorum. Tam anlamıyla senaryo nedir? Senaryo deyince ne anlıyoruz?
Eee, senaryo böyle abartılacak kadar zor bir şey değildir. Senaryo bir matematiktir. Senaryo bir, kendi içinde bir dramatik yapısı vardır. Eee, bunun üzerine aylarca konuşalım ileriki haftalarda. Eee, ben konuyu çok şey yapmadan şöyle diyebilirim.
Hı hı.
Eee, hani kimler senarist olur? Bir özgüven de aşılayalım. Başlardaki muhabbet yanlış anlaşılabilir. İnsanlar alıngan, darılgan.
Hı hı.
Sonra döşenmesinler e, videonun altına.
Am- yok yok ben e, bu konu üzerinde bir daha konuşunca ben gayet iyi anladım. Yani ilk başta tedirgin oldum ama anlattıklarınızdan sonradan e, bir kapı aralandığını sezdim. Onun için o açıklamanız gayet iyi oldu.
Tamam, az daha aralayalım kapıyı. E, kapıyı az daha aralayalım, belki girenler olur.
Buyurun. Ceyran yapmasın. Dikkat edelim hocam. Buyurun.
Ha, iki tane birden açmıyoruz. Şu an bir tane açacağız. E,
Pardon, pardon. Ben başka bir kapı açıyorsunuz zannettim. Çok özür dilerim. Buyurun.
e, beni güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Amin.
Arkadaşlar hani bir hmm, gaz, gaz diyebiliriz. Hani gaz çünkü bu hani motivasyon anlamında gaz.
Gaz.
Evet.
Evet.
Yoksa bulunmuş gaz rezervi e, sonrasında zam gibi bir şeyden bahset. Mesajım yok.
Yok, o, yok, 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 evet.
Subliminal yok. Gaz, motivasyon.
Onu anlamadık. Emin olabilirsiniz. Motivasyon.
Yaparım. Ben bunu yaparım.
Evet hocam.
Ee, senarist e, olacak kişi abi, en iyi kendini bilir. Herkes kendini bilir, değil mi? Ee, yüksek bir hayal gücü.
Hı hı.
Ya bu olmazsa olmaz. Yapacak hiçbir şey yok. Yani bu da e, işte hani Mabut Mahmut hikayesi. Yani e, vermeyince Mahmut neylesin Mahmut.
Hı hı.
Ama Mahmut'a da verdiyse Mahmut hayallerin peşinden koşmalı. Önce iyi bir hayal gücü gerekir. Ee, yani yüksek dozda bir hayal gücü. Sıradan basit bir hayal gücünden bahsetmiyorum. Yani üç dakika sürecek bir hayalden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Ee, yüksek dozda bir hayal gücü, çok kuvvetli, çok yönlü, e, hem gözlemesi hem dinlemesi iyi olan bir gözlem yeteneği. Bu da bir yetenek. Yani fokuslanıp, ya mesela abartmayayım, böyle hani kendimi anlatmayayım. Bir kafeye gideyim, yarım saat oturayım, E, duymasam bile beden, mimik, mimiklerden, jest ve mimiklerinden, beden dilinden hangi masadaki ne konuşuluyor, konu nedir, birbirleri olan durumları nedir, e, bunları sana anlatabilirim.
Hı hı.
Mesela derim ki şu köşedekiler yeni tanışıyor.
Hmm.
Bu ilk buluşma. Bunlar iş konuşuyor muhtemelen. Bunlar dedikodu yapıyor aş- muhtemelen. Şu köşedeki çift problemli, ayrılabilirler. Ee, şuradaki iki kadın kaynanayı çekiştiriyor. Şuradaki iki adam iş yerinin gıybetini yapıyor falan diye. Sesleri duymasam bile aşağı yukarı kestirebilirim.
Hem bir durum tespiti hem de karakter tahlili de var mı hocam?
Bunları
Yani karakter tahlili yapabiliyor musunuz bu manada?
süper karakterler. Aslında böyle başlamıştım. Sonra iş bu boyuta geldi. Niye böyle kendimi böyle hani Müge Anlı'ya bağladım onu da emin değilim. Ama hakkını yemeyin.
<laughs>
Müge Anlı'dan çok konu çıkardım. Yani sabrım e, yettiği sürece izliyordum. Çünkü toplumun e, sonuçta fotoğrafıydı Müge Anlı'nın. Şu an pek e,
Evet. Malze- ciddi bir malzeme de var orada tabii.
çok ciddi malzeme. Üçüncü sayfalar. Neyse oraya dağılmayalım. Konu nereden bulunur kısmında bunları tekrar konuşuruz. İyi bir gözlem hem karakter bulma adına hem e, insanı tanıma, yaşadığımız e, yakın uzak çevreyi, yaşadığımız hayatı, dünyayı tanıma adına böyle iyi bir gözlem yeteneği olmalı.
Hı hı.
E, hem iyi dinlemeli hem iyi anlatmalı.
Nasıl başlayabilirler? Ne yapabilirler? Yani hayal gücü tamam anlaşıldı. E, hayal gücü kuvvetli olması lazım. Ama bunu nasıl deneyimleyebilir? Yani hemen bir senaryo yazmaya mı başlamalı? Nasıl bir yoldan gitmeli hocam?
Ee, önce e, şu anda pandemi de var. Yani birebir eğitim biraz zor ya da online eğitim. Yani bir şekilde kurs ya da e, birebir ya da online bu işin eğitimini alsınlar. Yani bunun bu teknik altyapı olmadan üzerine hiçbir şey bina edemeyiz.
Hı hı.
Yaşı kaç olursa olsun önce teknik altyapıyı bir almalı. E, bunu alacak hani hiçbir şekilde imkanı olmayan bir kitap edinebilir. Muhtelif kitaplar var. Yeri geldiği zaman burada önerebilirim. Ee, ve her zaman da söylediğim gibi ilk önerdiğim ve kendimin de baştan sona çok e, faydalandığım Robert McKee'nin Story kitabını e, ezberleyebilirler yani. O derece iyi yazılmış, kaliteli bir kitap. Robert McKee uzun zaman e, Hollywood'da e, gerek sinema filmlerine gerek dizilere e, dramaturgluk, danışmanlık yapmış bir insan.
Hı hı.
Yazdığı her satır çok kıymetli.
Bir el kitabı. Bir, bir el kitabı olacak o zaman senaristler için.
Evet, el kitabı olacak. Sonra e, yapabiliyorlarsa bir senaristin yanında bir süre takılsınlar. Dünyaları değişir. Kesinlikle. Masada bu iş nasıl yapılıyormuş? Yani O kadar hızlı yetişirler ki ama sabırlı olmaları gerekir. Genç arkadaşlarım, benim gördüğüm asistanlarımız vardı zamanında, hani yetiştirdiğimiz. E, yetişemeyenlerin problemi şu.
Hı hı.
O yüzden herkes mesajını alabilir. E, üç ay sonra yani sabrı yok, yeterli sabrı yok. Böyle bir sihirli dolap olsun, e, gireyim, Erkan Çıplak'ın masasında üç ay oturayım. üç ay sonra hop o masadan e, senarist olarak çıkayım. Böyle bir dünya yok.
Hı.
E, ben iki yıl bir fiil e, özgüvenim zedelenme pahasına asistanlık yapmıştım. Ünlü bir senaristin yanında. E, çok yıpratıcı bir metodu vardı ama e, çok şey öğretiyordu. Tabii
Asistanlık yaptım derken, asistan, asistanlık yaptım derken hocam devamlı yazıyor muydunuz yoksa gözlemliyor muydunuz? Yani o asistanlıkta kendinizi nasıl geliştiriyordunuz?
bir süre, bir süre sadece gözlemleyip not aldırıyorlar. Yani ben de bunu yaptırıyordum.
Hı. Hı hı.
Masada konuşulanları not alma. Ee, yine onun yetişmesi adına ben de bana da bu yaptırıldı. Ben de bunu yaptırdım. Bir süre sonra, belki üç beş ay sonra hafif bu e, senaryo matematiğini ucundan kenarından kavrayıp fikir beyan edecek hale geldiğinde dramatik yapının e, yani e, peynir ekmek gibi bildiğinde hafif hafif öykü yazdırmaya, bölüm hikayesi yazdırmaya başlarız. Orada zaten yetenek ortaya çıkar. Yani bunca üç aylık, beş aylık donanıma rağmen e, yazamıyorsa yapacak bir şey yok. Shakespeare'ın dediği gibi hani e, bu şiir yazan e, hikayeyi biliyorsun. Bilmiyorsa yani söyleyeyim çok kısa.
E, bilmiyorum hocam, bilmiyorum.
E, adamın biri e, şiir yazmış ve Shakespeare'a vermiş bunları. E, bir süre sonra Shakespeare onları değerlendirmiş.
Hı hı.
Sonra adama sadece çok güzel bir cevap ama demiş ki e, normalde ne iş yapıyorsunuz? O demiş ki şemsiye ustasıyım, devam edin demiş. Yani,
<laughs> Çok açık bir mesaj.
evet, sen demiş e, şemsiyeye devam et. Yani o hikaye yazdığında birebir e, kendisi yazdığında ya da birine okutabilir mutlaka, biz de yardımcı oluruz. E, o hikayede kendini gösterir. Bu işi yapıyor mu yapamıyor mu? Yaparsa devam edersiniz. Burada kişi kendine şöyle zarar verebilir. Yazdığına kutsal, böyle çok önemli bir değer atfederse yazdığı şeye ya da çocuğu gibi davranırsa bu iş olmaz. Direkt kendi metnine baltayla girmesi lazım.
Kıymak mı lazım yani? Au.
Yani yoksa yetişemez. Çünkü bu kutsal bir şey değil yani sonuçta. Sende yetenek varsa yırt at. Ben asistanken e, haftada on beş sayfa bölüm hikayesi yazdırırdı. E, işte ustam. E, üç, daha üçüncü paragraftayken bir şeye takılıp e, onu suratıma fırlatırdı mesela.
Hı hı.
E, yıllar sonra da e, bana şunu demişti. Onları suratına atmasaydım e, yetişemezdin, bu hale gelemezdin demişti. Biraz yıpratıcı ama <laughs> yetiştiren bir metot.
Hmm. Evet, evet.
Fakat bir hafta
Siz de surata fırlatıyor muydunuz hocam? Siz de surata fırlatıyor muydunuz?
yok, ben e, fırlatmıyordum çünkü çok yıpratıcı, üzücü yani.
Eyvallah.
Asla fırlatmam, bir de asla yazılmış bir şeye çöp demem. O da çok yıpratıcı bir şey. Öyle diyen insanlar da vardı çalıştığım zamanlarda.
Hı hı. Hı.
E, kimsenin yazdığına kimse çöp demesin. Buradan mesaj veriyorum lütfen. O çok yıpratıcı.
Evet. Bu bölümün, bu bölümün mesajı bu olsun.
Uzun yıllar etkisi sürüyor.
Kimsenin yazıldığına çöp denmesin.
Kimsenin böyle haddine değil ama yani. Ne yazarsa yazsın kişi, isterse mail yazsın. <laughs> Hocam sizi çok seviyorum diye. Yani e, ona bile çöp demesin. Kimsenin haddine değil yani bunu söylemek. Bu çok acı bir şey. E, biz zaten hani sanat yapıyoruz. Yani senarist bir sanatçıdır. Senaryo da bir sanat eseridir. E, bu çerçevede davranalım lütfen. E, mesela beş asistan var. Yetişen asistan her şeyi alan son derece sabırlı asistandır. E, yani bir arı gibidir. Ne alabilirim bundan bugün ya da benim ekibimdeki diğer senarist arkadaşlarımdan e, o kadar hızlı yetişir, o kadar farklı donanımda yetişir ki ama e, yazdığı senaryoyu, hikayeyi okuduğum zaman e, zaten şöyle yaparım, tenkit şeklinde okumam. Önce zaten iyiyle başlayıp e, fırtına sonra gelir.
Hı hı.
Yani çünkü özgüvenini zedelemem gerekir.
Hı.
Zedelemeden, tamam mı? Ama diye başlarsak zaten gerisi gelir. E, zaten eğer evet hocam e, anladım, şöyle yaparım, denerim, ederim, e, tekrar yazıp geleceğim diyen arkadaş ümit verir. Ama siz yorgundunuz, işte bu hafta beş bölüm hikaye çalıştınız, revizyon yaptınız, o kafayla okumuşsunuz, anlamamışsınız diyen arkadaş e, şemsiye ya da mali müşavir, yani öğretmen neyse, yani eski mesleğine dönebilir.
Eyvallah. Hocam ağzınıza sağlık. Yani bu konu tabii haftalar boyunca konuşmaya devam edeceğimiz konular.
Rica ederim. Ya, teşekkür ederim.
Senaryo nedir? Ee, ve e,
Anlaşılmıyor değil mi? Böyle konuşurken e, kendimi hiç görmediğim için ben e, böyle otorite konuşuyor gibi olmuyor değil mi? Yani ego böyle bir şey anlaşılmasın. E, bazen hani teknik büyüsüne kapılıp e, böyle ahkam kesiyor gibi, otorite, guru gibi konuşmuyorum inşallah.
yok, kesinlikle, kesinlikle. Yani hocam yirmi yıldır bu mesleği yapıyorsunuz. Bunun dışında bir şeyler söylendiğinde bu sefer de hani şey gibi de yansıyabilir. Bu bence bu hal çok iyi. Hani e, mütevazilikle bir gizli bir enaniyet vardır ya, o daha sahte durur. Bu manada sizden şu anda biz alacağımızı alıyoruz ve kesinlikle de e, gayet iyi gözüküyor.
E, sevindim o zaman. E, rahatça uyuyabilirim.
Tabii. Çok teşekkür ediyoruz.
Anlıyorum.
Ev ödevi verecek misiniz haftaya e, kadar hem bize hem e, seyircilerimize, yoksa yine senaryo üzerinde mi konuşmaya devam edeceğiz?
Madem senaryodan bahsettik, e, dramatik yapı içeriyor dedik, teknik bir e, süreçleri var dedik.
Evet.
E, öbür hafta e, senaryonun e, adımlarını, e, hikayenin adımlarını konuşacağız.
Hı hı.
E, buna bir ön hazırlık, e, bir altyapı olması için e, çok çok basit e, bir film e, önerelim. E, onu arkadaşlar izlesinler. Öbür haftaki yayını e, izlerken e, çok iyi kafada meç edebilirler diye düşünüyorum.
Peki.
E, Kaçak filmini izleyebilirler. E, bugün çok asistanlardan, arkadaşlardan bahsettim. Hepsi çok iyi çocuklar, yerlere geldiler.
Hı hı.
Dünyanın birçok yerindeler şu anda. Onları hep izlettim filmi.
Selam olsunlar onlara da.
Hepsini selam olsun.
Evet.
Çok özlüyorum onları. E, izleyince duygulanmazlar inşallah. E, onları hep izletip e, özetini çıkarttırdığım e, bir film vardır.
Eyvallah.
Kaçak filmi. E, izlemişsindir muhtemelen. bin dokuz yüz altmışların e, televizyon dünyasından esinlenerek devamı niteliğinde çekilen bin dokuz yüz doksan üç yılı e, Doktor Kimball'ın hikayesi.
Hı hı.
Onun dizi versiyonu da var biliyorsun.
Hı hı.
E, Kaçak filmini e, doksan üç yapımı olabilir. E, Kaçak filmini izlemelerini tavsiye ediyorum. E, basit bir senaryoyu, senaryonun tüm unsurları en basit, en anlaşılır bir şekilde nasıl e, yazılmış ve uygulanmış e, bunu göreceklerdir.
Peki. Ee, o zaman Kaçak filmini izliyoruz ve iyi bir senarist olma yolunda da Gümüş Perde'den ayrılmıyoruz. Gümüş Perde'de e, senaristlik yolunda ya da senaryo yazma noktasında bilgiler vermeye devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Daha doğrusu siz devam edeceksiniz. Biz de bunlardan feyizleneceğiz sevgili Erkan Hocam.
Benim için de büyük keyif.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.